Basın açıklamasından önce sizlere kısa bir paylaşım yapmak istiyorum. Ben Başakşehir Belediyesi tarafından evi hukuksuz ve mesnetsiz bir şekilde yıkılan Çetinkaya ailesinin bir ferdiyim. Evimizi yıkan bu zorbalara karşı mahkememizi kazandık ve yarın bizim durumumuza düşmesini istemediğim komşularım için buradayım. Ve bu basın metnini sizlerle paylaşmak istiyorum. Sayın basın mensupları ve değerli komşularımız, Barınma Hakkı Meclisi olarak davacılarımızla birlikte son üç senedir Çevre ve Şehirci, Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı, TOKİ, Başakşehir Belediyesi, Başakkent A Ş ve bu kurumların mahallemizdeki yaşayan işbirlikçi figüranlarına karşı meşru ve demokratik yollarla mücadele içerisindeyiz. Bu zaman zarfında bu kurumlar ve figüranlar tarafından hukuksuz ve hukuksuz tüm yollara başvurarak hatta açılan davalar sonucu alınan iptal ve yürütme durdurma kararları dahi dikkate alınmadan Şahintepeli'nin evi ve arsası üzerinden kar etmeye çalışıldı. Şahintepe'yi rant alanı haline getirenler tek koldan ilerlemiyor, rantı tüm kurumlar arasında pay etmeye çalışıyor. Tüm Şahintepe'ye belediye çökmüşken neden mahalleye bağlı Sonevler kısmına TOKİ atandı? Benzer saldırılar TOKİ eliyle Sonevler'e de uygulandı. Halk açtığı davalarla iptal kararları almasına rağmen aynı imar uygulamasını neden nokta virgül koyularak halkın önüne getiriyor? Burada yaşanan konunun vehameti aslında daha da büyük. Yapılan ilk planda halka ceketinizi alıp çıkın, evinize ve arsanıza el koyuyoruz demek ancak haramilere yakışır. TOKİ, bakanlık ve belediye el ele verip Şahintepe'yi sömürmeye kalkması hiçbir hukuk düzenine yakışmaz.
Direne, direne kazanacağız.
Direne, direne kazanacağız.
Direne, direne.
Direne, direne kazanacağız. Ayrıca adına yumuşatılmış bir şekilde kentsel yenileme denilen bu soygun üç senedir bizleri maddi ve manevi yormuş olsa da dik duruşumuzdan ve açtığımız davalardan asla, asla vazgeçmedik. Fakat gözünü euro, dolar bürümüş ve asli görevleri bize hizmet etmek olan bizim oylarımızla bu mevki makamlara gelen rantseverlerin senaryoları bitmek tükenmek bilmiyor. Gözlerini banknot bürümüş bu kişiler kendilerine verilen bütçeleri hovardaca harcayarak sorumlu oldukları kurumları borç yükü altına sokuyor. Daha sonrasında bu açıkları halkın evi ve arsası üzerinden kapatmaya çalışıyor. Bu kurum, bu durum tamamen hukuk dışı ve hukuksuzluğun yapılmasına asla müsaade etmeyeceğiz. Hukuksuzluk demişken yine cevap veremeyeceğiniz bazı sorularımız var.
Şahintepe bizimdir, bizim kalacak.
Şahintepe bizimdir, bizim kalacak. Şahintepe bizimdir, bizim kalacak.
Bu sorularımızdan ilki, görsel ve yazılı ba- basına da düşen Başakşehir Belediyesi tapu yolsuzluğuna adı karışan belediye çalışanlarını açıklar mısınız? Bu yolsuzluklar üç dört memurla yapılmış olamaz. Belediye içerisinde bizim bildiğimiz ünlü simalar da var. iki. Tapu yolsuzluğunun üzeri nasıl bu kadar çabuk örtüldü? üç. Şahintepe bu yolsuzluğun neresinde? Ne kadar arsa akrabaları ve atadıklarınızın üzerine geçirildi? dört. Şafak operasyonu ile hukuksuz bir hukuksuz ve herhangi bir dayanağı olmadan yıktırdığınız Çetinkayaların evinin bulunduğu ada ile ilgili mahkeme son sözü söyledi ve adalet tecelli etti. Sizlere de posta yolu ile gönderdiğimiz bu kararları hukukçularınıza inceletmiş olmanız gerekiyor. Bu leke üzerinize yapıştı. Lakin oluşan mağduriyeti nasıl temizleyeceksiniz?
Vur vur inlesin. Yasin Kartoğlu dinlesin.
Vur vur inlesin, Yasin Kartoğlu dinlesin. Vur vur inlesin, Yasin Kartoğlu dinlesin.
Dinlesin.
altı. Tek başına bu rantı yiyemeyeceğinizi anladınız ve muha- muhalefetteki bazı partilerle de anlaşma yoluna gittiniz. Hangi partilerle ortaklık kurdunuz? yedi. Alınan bütçe ya da ek bütçeler, sosyal faaliyetler ve eğlenceleriniz dışında halk içinde harcamayı, bu ödeneklerle hizmet etmeyi düşünüyor musunuz? Sözün özüne gelecek olursak, sizlere ve rant arkadaşlarınıza verecek bir metrekare toprağımız yok. Halkın içerisinde olmadığı, rıza alınarak yapılmayan her türlü imar planına ve uygulamasına karşı durmaya devam edeceğiz. Rant odaklı kentsel yıkıma üç senedir karşı durup rıza göstermedik ve bu tutumumuz sizler sahneden inmeden asla değişmeyecektir. Belediyelerin asli görevi halka hizmet etmek olup emlakçılık değildir. Alınan iptal kararları ve yürütme durdurma kararları ile adalet kısmen de olsa tecelli ediyor. Adaletin bir gün sizlerin adına da tecelli etmesini ve yaptığınız bu zulmün karşılığını göreceğinizi umuyoruz. Şahintepe Barınma Hakkı Meclisi adına basın açıklamasını okuyan Tayfun Çetinkaya.
Şahintepe burada. Titiz Başkan nerede?
Şahintepe burada, Titiz Başkan nerede? Şahintepe burada, Titiz Başkan nerede?
Direne, direne kazanacağız.
Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız.
Şahintepe bizimdir, bizim kalacak.
Şahintepe bizimdir, bizim kalacak. Şahintepe bizimdir, bizim kalacak.